Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle de yapacağız. Bugün Redball 4 oynayacağız yine. Ya çık bir. Şimdi direkt başlayalım da bekleyin 2 saniye. Dur. Aa. Ya Allah belanı, yere düştü şey, bekle alayım. Ah tamam. Şimdi Redball 4 oynayalım. Başlayalım. La dur. Yeşil tepeleri bitirmiştik. Hatırlarsanız en son 27. bölümde kalmıştık. Bu sefer 30. bölüm kadar, 30. bölümde boss var. Boss'a kadar gideceğiz yani bu karanlık fabrikayı oynamayacağız. Diğer bölümde. Şu an bu bölüm 3, onu bölüm 4'te oynayacağız falan işte. 27. bölümde kalmıştık. Şimdi başladık. Ya 27. bölümde kalmamışız. 28'de herhalde. Olsun. Ya öl. Ya oyunu unutmuşum ya. Çabuk çabuk çabuk. Dur dur dur. Nasıl diyebilirsin? Oyunun yapımcısının, annecisinin. Cinsiyet. Gelin. Şu testereler var ya. Testereler mestereler. Ya ağzınıza vuracağım bir tane. Öl lan. Öl. <laughs> Hayvani gibi vurduk abisi. Dur. Ay yetişiyor. Arkadaşlar bekleyin ya. Dur. 28. bölümdeyiz de. Bak reklam verdi. İnterneti kapatmayı unuttum. Bekleyin. Evet, en son 28. bölümde kalmıştık. 28. bölümdeyiz.
Ay 28. bölüm değişik. Oraya nasıl kafanı çarpabiliyorsun? Onun mantığını söylesen bana, söylemiyorsun ki ya. Ha! Düşüyordum. Düğme bas. Tamam. Abi kolay ya. Eskiden çok zordu oyun, biliyorsunuz mu? Bu video büyük ihtimal çok kısa olacak çünkü 30. bölüme kadar gideceğiz. Çünkü en son bırakmıştım 30. bölüme kadar gelmeden boss'a kadar. Normalde boss'a kadar geleceğiz ve başka bir harita. Ya oraya ne? Çok güzel. Yani gidip gidip duruyor. Oha. Aa bak bu zor. Ya şeyi düşürdük. Tek konuşamıyorum. Tekrar. Koş ya. Koşmak çok mu zor ya? Senin kare diye ananı var ya. Şu zıplayanlardan nefret ediyorum. Ninja kare. Dur gel gel. Tamam. Hadi. Olacak gibi. Ya hayır. Delireceğim, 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 delireceğim. Delireceğim, delireceğim, delireceğim. Aynı yerleri tekrar oynamaktan sarmıyor video. Normalde rapor sarar da. Bu şey yüzünden vuracağım ağzına bir tane. Ölsen de. Bu sefer tam yapacağım. Tamam. Hadi olacak. Yanlış oraya. <laughs> Oraya gelmiyor ki. İmkansız oraya gelmesi. Bu oyunda bana yalan söylüyor. Oraya gelmesi imkansız. Anneleri oynamaktan öleceğim. Ondan sonra niye video sarmadı? Bu sefer yapmazsam var ya. Yavaşça mı ittireceğiz acaba? Hadi oluyor. Yes. Her zaman bir B planı, her zaman bir B planımız olmalıdır. Ne yapacağımızı biliyorum, bir şey değil mi? Aa bak ben bu bölümde de zorlanıyordum. Aslında bu bölüm çok kolay, aşırı. Dur.
Tamam, sen oraya gidersin değil mi? Şuraya bas kardeş, sana zahmet, bana eziyet. Tamam. Ya ölün ya. Tamam. Oğlum niye gidiyorsun ya şakasız? Aa ama. Şurası açıldı, tamam. Aa, şu düğmeye basmamız lazım. Tamam. Okey bro. Tamam, o bizi buraya zıplattı. Eyvallah. Oh arkadaşlar, boss. Ve evet, boss. Boss'a baksanıza, böyle ninja falan filan. Yoruldu, vur, tamam. Bir canı gitti. <gasps> Testere çağırdı. Vay şerefsiz. Yine yorulacak. <gasps> Oha, geliyor. Yoruldu. Vur. Vurduk abisi. Testere çağırdı. <gasps> İki tane testere. Sen beni öldürebileceğini mi sandın lan? Uy. Zıpladık abisi. Geliyor. Vururum lan ağzına. Ah! Son anda kaçtım. Yoruldu, vur. Tamam. Son 3 canı kaldı. 3. 3 can. <gasps> Değseydim var ya senin o ananı. Evet. Artık komple bize gelecek. Yok, komple bize değil. <gasps> Lan şeyi çağırdı. Ninja kare. Onun ismi Ninja Boss kare, bu Ninja kareler. Bir şey çağıracak. Eminim ya. Yine şey çağırdı. Au! Son anda zıpladım. Geber la. Yine şey çağırdı. Oğlum bu hep şey çağırıp duruyor. Korkak boss. O geliyor. Ay onu da vur. Tamam, artık komple bize geliyor. Oo, son anda. Yoruldu. Tamam. Vur. Yoruldu. Yes! Öldürdük ve boss patlıyor. Öldü.
Ve karanlık fabrika gözüktü. Ve evet arkadaşlar ve şey de bitti. Şey işte. Yeşil tepeleri de bitirdik. Şimdi sıra karanlık fabrikada. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Yaptıysanız bay bay.